Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülsen. Bugün sizlerle beraber yine bir farmasi koli açılışı gerçekleştireceğiz. Bu görmüş olduğunuz koliler benim Şubat ayındaki alttaki kolim, Şubat ayındaki son siparişlerimde. Şubat ayında şirketimiz güzel bir kampanya yaptı. Ben de kampanyayı değerlendirdim. Her zaman kampanyaları kaçırmıyorum. Gerçekten de içinde çok güzel uygun aldığım ürünler var. Diğer bir kolim ise bu bana şirketten ücretsiz olarak, hediye olarak gönderilen bir koli. İçinde neler var hiç bilmiyorum ve çok da heyecanlıyım. Hemen daha fazla beklemeden kolilerimi açmak istiyorum. İlk olarak şirketten bana gelen koliyi açmak istiyorum. Acaba hangi ürünler geldi? Bir de bu kolinin bana, şirketimizin bana hediye olarak göndermesinin sebebi biliyorsunuz Farmasi 150 günde 150 altın programı başlatmıştı. Ben de o programa dahil oldum. Yani o programa katılan şanslı kişiler arasında oldum ve ilk 150 günde 150 altın programı kazanan kişiler arasında oldum. Ve bu yüzden şirketimiz gördüğünüz gibi bizlere bu şekilde arada güzel koliler gönderiyor. 150 günde 150 altın programı kazandığımız için şirkette bir aslında toplantı düzenlenmişti. Maalesef toplantı iptal oldu. İnşallah pandemi süreci geçince tekrar şirkette güzel bir eğitim göreceğiz. Zaten gittiğimde de vlog videolarını sizlerle paylaşırım. Evet, şöyle bir bakmak istiyorum. Oo, değişik ürünler gördüm. Hemen sırayla bakalım. Bu ürünümüz üçlü kaş farı seti. Hemen renk tonlarına bakalım. Şu şekilde açık, kumral ve bir tık daha kumral tonları üçlü kaş farı paletimiz. Bir adet Brown Sugar serimizden el kremi. Bir adet Mr. Vibe serimizden yüzey temizleyici. Bu yüzey temizleyici 1 kiloluk. Bu ürünümüz ışıltılı aydınlatıcı stick. Güzel ürünler çıkıyor. Şirketimize buradan çok teşekkür ediyorum. Bize bu güzel ürünleri hediye gönderdiği için. Evet, rengini şöyle.
Daha önce almıştım bu ürünü. Kızım kullanıyordu. Güzel bir ürün. Gayet de kullanışlı. Bu yanak bölgenize highlighter görünümünü veren ürünümüz. Hemen şunu da kenara alıyorum. Bir paket Farmasi Travel Kit, Farmasi Seyahat Seti. Bunu daha önce almıştım ben. Hemen içindeki ürünleri de göstermek istiyorum sizlere. Deneme boyu çıkıyor bu paketin içerisinden. Bir adet keratin serimizin maskesi 50 milim. Dörtlü ürün numune setimiz. 3 adet at kestanesi balsamı, 1 adet de paprika balsamımız, biberli balsamı çıktı içinden. Diğer bir ürünümüz aynı sefa yağı el kreminin yine 30 milim olanı bu şekilde. Hassas ve kuru ciltler için biliyorsunuz aynı sefa serimiz. Yine bir adet keratin serisinden şampuan. Bu kesinlikle bu serinin şampuanını boyalı saçlar özellikle mutlaka tavsiye ederim. Tabii ki normal saçlar da kullanabilir. Işıl ışıl parlak bir saçlara kavuşmanızı sağlıyor. Kendim de kullanıyorum bu seriyi. Bir adet aloe vera ve misvak özlü diş macunumuz. Küçük boy. Bunlar deneme boyu. Hani böyle yazın ya da işte bir yere tatile gideceksiniz. Hemen bu şekilde çantasında hazır götürmek için gayet ideal. Bir adet mat likit ruj. Hemen rengini de şöyle göstereyim sizlere. Açamadım. Biraz da heyecanlı olduğum için kolinin içinden neler çıkacak diye heyecanlandığım için şu şekilde pembe güzel bir rengi var. Daha önce bu aynı rujdan nar paketimde çıkmıştı benim birkaç tane. Sizlere hediye vermiştim çekilişimde. Bir adet gül serimizden yüz kremi. Bu gül serimiz de çok güzel. %100 doğal gül özlerinden üretilmiş. Bu şekilde arkadaşlar bu paketimizden de bu ürünler çıktı. Ve bu ürünümüz kusursuz görünüm sağlayan yüz pudrası 01 numaralı olanı. Şöyle bir süngeri var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet güzel ürünler çıktı.
Ve son olarak değişik bir ürün. Daha önce farmaside bu şekilde bir ürün görmedim. Yani bir kesenin içine katıp da göndermişler ürünleri. Şu şekilde ağzı büzgülü bir kesenin içinde ürün koymuşlar. Bakalım bunda da hangi ürünler var. Kapağı açılmış ama gördüğünüz gibi koruma ambalajı var her zamanki gibi. Farmasideki en sevdiğim olaylardan biri de şu koruma ambalajının olması. Benim en çok sevdiğim Naturelle serisinden deniz mineralleri olan serimizin duş jeli. Daha önce duş jelini hiç bu şekilde tüp ambalajında görmemiştim. Sanırım daha önceki ürünlerden bu. Bu şekilde. Yine aynı serinin el kremi. Ben bu seriyi çok seviyorum. İnşallah şirketimize buradan inşallah sesimi duyurmak istiyorum. Bu serinin parfümünü de çıkarır. Her zaman söylüyorum. İlk alacak kişi ben olurum herhalde. Çünkü çok seviyorum bu serinin kokusunu. Kendisini de çok beğenerek kullanıyorum. Bu şekilde yine bir adet aloe vera ve misvak özlü diş macunu. Ve son olarak çay ağacı yağı sabunu bu şekilde küçük ambalajında şirin. Bunu da banyoma koyarım dekor olarak. Bu şekilde siyah farmasi yazan bir kesenin içinde göndermişler. Şirketime buradan çok teşekkür ediyorum bana bu ürünleri gönderdiği için. Evet, hemen geçelim diğer Şubat ayındaki aldığım ürünleri. Açılmamış. Evet, ilk olarak havalı poşetimiz. Ve burada gördüğünüz gibi bir adet Farmasi 2021 Mart kataloğumuz. Mart ayında biliyorsunuz 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz var. Mart ayı Kadınlar Günü'ne özel çekiliş başlatacağım ama Mart ayının siparişlerini verdim. Birkaç gün içinde elime ulaşır. Ulaştığında bir aksilik çıkmazsa hemen sizlerle paylaşacağım. Mart kataloğunu paylaştım. Diğer videolarıma ulaşarak Mart kataloğunu inceleyebilirsiniz. Hatta sizler için yukarıya i butonuna bırakıyorum. Şuralardan bir yerden açıp izleyebilirsiniz. Diğer bir ürünlerimiz yine benim her kolimin olmazsa olmazlarından, gördüğünüz gibi çok amaçlı ıslak temizlik mendillerimiz. Bu diğer ıslak mendiller gibi değil. Yani normal ıslak mendiller gibi değil. Temizlik için kullanılan ıslak mendil ve içinde çok amaçlı ürün olduğu için her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim olmazsa olmazım, gördüğünüz gibi bol bol aldım. Çünkü Şubat ayında sepet altı ürünlerinde 10 liraya geliyordu. Normalde katalog fiyatı 17 TL.
Tabii ki sizler üye olduğunuzda daha uygun fiyata alıyorsunuz. Ben bolca vermiştim. 3 adet okyanus kokulusunu verdim. 3 adet de pardon. 3 adet de gördüğünüz gibi limon kokulu olanını verdim. Ve diğer indirimdeki olan ürünümüz Naturelle serisinin yüz kremi. Bundan da 2-3 adet aldım diye biliyorum. Evet, gördüğünüz gibi 3 adet de bundan aldım. Kampanyada olduğu için bol bol değerlendirdim. Bir adet sarımsaklı şampuan. Sarımsaklı şampuanımızı yağlı ve koparak dökülen saçlar için tavsiye ediyorum. Kesinlikle denemelisiniz yağlı saçları olan arkadaşlarımız. Yine bir adet diş macunu aldım. Aloe vera ve misvak özlü. Bu da benim siparişimdi. Bir adet NutriPlus ürünlerimizden kolajen aldım. Bu da benim kendi kullandığım ürünlerden. Bunu da kendime sipariş ettim. Çünkü düzenli olarak kullanıyorum kendim. Bir adet Smart Form karışık bitki çayımız. Bu ürünümüz diyet destekli bir ürün. Zayıflama çayı dediğimiz ürünümüz. Bu da benim siparişim. Düzenli olarak kullanan bir arkadaşım var. Sürekli onun siparişiydi. Hatta buradan kendisine selamlarımı iletiyorum. Sevdacığım, ürünün geldi. En kısa zamanda inşallah ulaştıracağım sana. Bir adet faturamız. Bir adet Mr. Wipes serisinden yine çok amaçlı temizleyici aldım. Olmazsa olmaz ürünlerimden bir tanesi. Her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Konsantre bir üründür. Yarım kiloluk bu şekilde. Bunun bir de beyaz çiçek kokulu olanı var. Yine bir adet daha çok amaçlı temizleyici. Bu da benim arkadaşımın siparişi. Bir adet 2 kat etkili at kestanesi balsamı. Yine olmazsa olmaz ürünlerimizden bir tanesi. Migreni, varisi olan kişiler ve bel, boyun, omuz ağrısı çeken kişiler muhakkak bu ürüne kullanmalı, tavsiye ediyorum. Kesinlikle ilaçsız ağrı kesici. Her evin olmazsa olmazı at kestanesi masaj balsamı. Bir adet güneş kremi aldım. Bunu da kendime aldım. İçerisinde aloe vera özleri var. Bu da kampanyadaydı. Kampanyada olduğu için elimde de güneş kremim kalmadı. Bunu da kendime aldım. Bu arada arkadaşlar güneş kremini sadece yazın kullanılmaz. Mutlaka kış aylarında da kullanmayı ihmal etmeyin. Özellikle cildinde güneş lekesi, cilt lekesi olan kişiler muhakkak yaz kış güneş kremini kullanmalı.
NutriPlus ürünlerimizden tahıllı kahve. Bunlar da benim bu çayı alan arkadaş ürünlerim fazla olduğu için tek tek düşmeye başladılar. Bu kahvelerim de benim bu Smartform karışık bitki çayını alan arkadaşımın ürünleri. Dediğim gibi kendisi düzenli olarak kullanıyor ve çok da memnun. Tabii ki tahıllı kahvelerimizi deneyen bir daha bırakamıyor. Bu şekilde 3 adet de tahıllı kahve siparişi aldım. Ve 2 adet yine kampanyadaydı. 2 adet de ayak törpüsü aldım. Bunun biri sipariş, birinde kendimiz için aldım. Ve kolimizden son olarak 3 adet yine kampanyadan aldığım rujlarımız. Hemen renklerini göstermek istiyorum. Bu rujumuz 20 numaralı olan şu şekilde. Diğer aldığım ruj 27 numara olan. Hemen bunu da göstereyim. Bu rujumuz da diğer rujdan bir tık daha koyu ve tatlı bir rengi var. Bunları 10 TL'ye aldım. Bu rujumuz da 19 numara olan rujumuz. Hemen bunun rengini de göstereyim. Bu ilk ruja benziyor ama ondan biraz daha, bir tık daha koyusu. Evet, son olarak rujlarımızı da gösterdim. Evet arkadaşlar, benim Şubat ayındaki son siparişlerim ve şirketten bana gelen hediyeleri sizlerle paylaştım. Eğer sizler de farmasinin bu ürünlerinden almak isterseniz açıklama kısmına ücretsiz üyelik linkimi bırakıyorum. İster ücretsiz üyelik linkindeki girişimci kısmını doldurup ekibime dahil olabilirsiniz. Ama ben istemiyorum, üye olmak istemiyorum, satış yapmak istemiyorum derseniz de tabii ki üye olduğunuzda satış yapmak zorunluluğu yok. Sadece bu ürünleri geliş fiyatından almak için bile üye olabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Ücretsiz üyelik linkinde 3 kısım var. Biri girişimci kısmı. Girişimci kısmını doldurduğunuzda benim ekibime dahil oluyorsunuz. Diğer kısım müşteri kısmı var. Müşteri kısmını doldurduğunuzda ise Bu görmüş olduğunuz ürünleri katalog fiyatından alabiliyorsunuz. Buradaki fiyatı neyse o fiyattan alıyorsunuz dediğim gibi. Ama buradaki fiyattan değil de geliş fiyatından almak isterseniz girişimci kısmını doldurabilirsiniz. Ya da bir diğer seçenek biz sizi arayalım kısmı var. Biz sizi arayalım kısmını doldurduğunuzda da telefon numaranızı bırakıyorsunuz. Telefon numaranızı bıraktığınızda da ben sizlere ulaşıp detaylı bilgiyi sizlere veriyorum arkadaşlar. Ürün ve sistem bilgisi hakkında. Evet arkadaşlar, bugünlük de beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak sizlerden küçücük bir ricam var. İnşallah kanalımı sizlerle beraber büyüteceğim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Lütfen kadın kadının düşmanı değil de destekçisi olsun. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.